Evet arkadaşlar, ben Doruk, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars yeni güncelleme geldi, mega kutular filan geldi. Şeytan mega kutular hediyeleri geldi. Arkadaşlar bu arada bir keresinde video çekmiştim. Artık ondaki gibi oynamıyorum. Artık daha pro oynuyorum. Neyse bir dakika, ben ne seçeceğimi bir düşüneceğim. Yorumları atacak varsa da atsın ne seçeyim knockoutlarda filan. Ben knockout haritasına bir dakika bir bakacağım. Tam buraya en iyi şey gelir. Piper gelir. Piper nerede? Piper burada. Piper'ı aç. Arkadaşlar bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız, serisini gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Şuradan şöyle gönder gelsin. Oy. Abi adam orada. Tamam, efsane. Arkadaşlar şuradan şunu vurdum. Hayır. Abi öldür onu. Tamam, helalsin. Onu öldürdü. Hayır değmedi. Abi şaka gibi. Abi şaka gibi. Hayır ölme ya. Hayır değdi. Değiyordu. Hayır. Aha sıkıştır. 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 Gitmesin, sıkıştır. Hadi. Hadi helalsin lan. Helalsin. Helalsin lan Frank. Öldü o. Öldürün onu. Hayır. Ulti kullanacaktım. Atamadım. Hayır. Yenildik ya. Helal lan. Hadi yo, yenilmedik. Abi alır bu adam. Bu adam aldı mı? Aldı mı? Aldı mı? Hadi ya. Hadi. Abi şaka gibi. Abi bir tane vuruş. Helal lan sana. Helal lan Fang. Helal lan Fang. Helal diyorum, başka bir şey demiyorum. Adamsın.
Şöyle devam edelim. Arkadaşlar bu arada ne oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Aleymen'le beraber ve Yağız kankamla beraber de belki video çekeriz. Minecraft videosu, Brawl Stars videosu. Elimize ne gelirse çekeriz onlarla beraber. Bu arada arkadaşlar şey neydi onun ismi, adamı öldürdüm. Şuradan hadi. Ne oynamamızı istiyorsanız yorumlara atın. Biz onu oynarız. Yani siz ne derseniz o. Zaten ben para kazanmak için şey yapmıyorum bunu. Video çekmeyi abi kaybettik ya. Video çekmeyi ben öylesine eğlenmek için filan, arkadaşım filan olsun diye çekiyorum. Video çekiyorum. Anlarsınız ya. Şöyle hadi. Hadi yemedi ya. Yemedi ya. Abi şaka gibi ya. Ölmedi. Tam ultimi kullanacağım anda var ya. Geliyor dibime. Piper dip şey böyle karakterlerin dibinden çok kötü vuruyor. Ama karakterlerin uzağındaysa ve atış menzilindeyse çok iyi vuruyor. Ondan dolayı uzakta olmaya çalışıyorum. Ama adamlar tam şeyimi vuruyorlar. Şöyle vurduk. Yes. Aldık o adamı. Şöyle hadi. Öldür lan Kit. Kit hayır. Oha. Deniz üstü köpürür. Oha. Uy, tek yedi lan. Tek yedi lan. <laughs> Yavrum abisinin gülü, böyle tek yersiniz işte. Böyle tek yersin işte. Yemezler. Abo. Hayır, hayır. Uy, hadi bir tane daha vursam.
Hadi o da gitti. Teke tek kaldı. Yok. Uy lan, nasıl lan? Oha lan. Oha. Oha. Yok artık. Bir kere daha oynayacağım. Abi abi efsane oynadım lan. Abi çok iyiydi yalnız. Bu arada video yüklüyordum. Şey inşallah yükleniyordur. Büyük ihtimalle yükleniyor da. Ben şöyle bir geleyim çalılıklarda. Benim Piper'ım çok güçleniyor. Abi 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 hayır abi. Abi hayır. Hayır öleceğim. Öldüm. Bak ne yapacağım söyleyeyim mi? Şuradan geldim şöyle şunu şu adamı alacağım. Alamadım mı? Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Abi hayır yeter. Bak bu maçı alın lütfen. Bu maçı lütfen alın bu maçı. Bu maçı lütfen alın. Hadi lan. Mandy alırsın lan. Mandy alırsın Mandy. Bizim Kit ne yapıyor? Kit de öldü. Kit de öldü. Abi abi şaka gibi. Lan yamuk ya. Öldü haberi yok. Öldü haberi yok. Tekrar oynadı. Abi ben acayip iyi oynuyorum normalde. Ama bazen takım arkadaşlarım benimle aynı karakteri seçince ya benim karakterimle aynı karakteri özelliğini seçerse bende biraz sıkıntı oluyor. Abi o Piper'a tek atabilirdim ben. Var ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bir dakika kaydı durdurmak zorunda kaldım. Kuzenlerim çok ses yapıyorlardı. Şöyle abi şu Piper'ı öldürebilirsem. Abi bizim Frank oyundan çıkmış ya. Hayır. Hayır hayır hayır. Hadi abi hayır ya, şaka gibi ya. Abi şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Of. Bak tam Piper'lık harita. Orada da adam Piper seçmiş. Abi ben Spike mı seçsem bilemiyorum ki. Ben ne seçeyim bilemedim.
Tamam. Stu öldü. Abi, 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 abi öleceğim. Abi öleceğim abi. Aha. Lan o nasıl Barley? Şöyle en sevdiğim gücümü aktifleştirdim. Şimdi adamlardan birini tek koyacağım. Adam sallama kafayla şey atıyor. Kitap atıyor. Oha. Tutturuyor daha. Hayır. Bu gaz öldü de büyük ihtimalle. Ben ölmeyeceğim. Hadi bir tane daha yese helal lan. Helal lan sana. Ben şu çimene gireceğim. Oradan hemen Barley'i öldürebilirsem. Veya hadi. Uy.
Oh, sweetie. Kiss my grits.
Hayır hayır hayır. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz aga. Hallederiz lan biz bu adamı. Da. Abi havada çarpıştılar ya. Mermilerimiz çarpıştı. Abi, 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 abi. Abi şaka gibi. 1-0. Sen şimdi işin bitmedi mi senin? Senin şimdi işin bitmedi mi? Abi öl artık. Oha! Hadi. Helal lan sana tek atışında. Abi adamın ultisi yakıyor ya. Tamam çıkalım artık, çok fazla görev tamamladık. Hadi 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 abi hayır ya. Abi hayır ya. Şöyle alalım. Abi ben destansıdan gizemliden hiçbir şey çıkartamıyorum ya. Arkadaşlar şöyle gidelim, tekrar devam edelim.
Şöyle buraya girdik. Şimdi ilk akımımız. Hadi helal. Tamam. Oha! Adam tam ölürken öldürmüş lan öbür adamı. Şöyle hadi. Hadi hepinizi öldürdüm. Hepinizi öldürdüm. Abi ben öldürmüştüm. Burak niye öldürdü görünüyor. Şöyle hadi biraz hızlı, biraz hızlı. Hadi El Primo da tamam derse 2 saniyede bitirdik önceki maçı. Hayır dedi. Boş ver. Tamam, çok iyi oldu bizim grup şimdi. Şeker bir şaka mı? Arkadaşlar bu arada beni arkadaşlık eklemek istiyorsanız ID'mi birazdan göstereceğim videoda. Başka hangi özellikler var? Şöyle bir vursam. Bir tane deneme atışı yapacağım. 3, 2, 1. Hadi. Abi öl. Hayır hayır hayır. Beni öldürme. Aha. Hayır öldüm. Adam orada değil manyak. Nikoli. Hadi lan birkaç kere patlatsam efsane olacak. Lan. Ne oldu? Ana. Öldü. Abi şey yap. Helal lan, helal lan sana. Hadi vur artık, vur artık. Ya vur ya, vur ya. Öldü. Efsane ya. Oo. Brock adam gibi oynayamadı ki. Abi. Öldü lan şükür. Oğlum bir tane yedi lan. Bak bak bak. Hadi. Hadi hadi. Öl abi öl ya.
Şükür ya Rabbi. Şükür ya Rabbi. <laughs> Adamı nasıl arkaladım ama. Efsaneydi. Adamı efsane arkaladım. Hadi, hadi, hadi bir tane. Bir vuruş, bir vuruş. Şöyle bir vuruş gelse hadi. Öl lan artık. Öl lan artık. Bir ölmedin lan. Öl, öl, öl. Hayır öl. Şimdi ikiniz de gelin yanıma. Gelin yanıma. Gelin yanıma. Hayır. Hayır abi hayır ya. Ulti kullanamadım ya. Ulti kullansaydım adamların ikisini de öldürürdüm ya. Adamların ikisini de öldürürdüm ulti kullansaydım. Adamların ikisini de öldürürdüm ulti kullansaydım ya. Kullanamadım ki. Aa, ne güzel. Onlarda da Piper var. Arkadaşlar bu maçı alabilir miyiz bilmiyorum. Tamam hadi. Tamam öldü. Onların Piper'larını öldürdüm. Hadi lan. Abi ya adam çok iyi vuruyor.
Where will I put my
Hayır öleceksin öleceksin. Öleceksin ya. Öleceksin ya.
Your heart?
Bakın arkadaşlar şimdi efsane bir taktiğim var. Ben şimdi buradayım ya. Efsane bir taktiğim var abi. Hayır öleceğim. Hayır öleceğim. Hayır. Hayır abi neden? Lan yakıyor. Abi şaka gibi ya. Of. Ya of ya. Hayır çık ya çık ya.
Arkadaşlar çok saçma bir şey oldu. Ya az önceki maçta, bundan bir önceki maçta çok saçma bir şey oldu. Harbiden bundan önceki maçta çok saçma bir şey oldu.
Kiss my grits.
Adamlar bilerek yanımıza geliyorlar, görüyor musun? Kaşınıyorlar. Değil mi? Kaşınıyorlar. Tamam hadi.
This ain't my first rodeo.
Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Şöyle alalım alacağımızı. Bunu aldık. Max'i bir açamadım var ya. Şuradan şunu alalım. Bu ikisini. Tak. Hadi hadi bir. Abi abi şaka gibi, abi şaka gibi. Bir şanslıyım var ya. Birazcık şanslıyım gibi geldi ama bilemiyorum. Değiştir desek başka ne var? Arkadaşlar siz yazın. Mr. P mi? Gene mi? Mortis mi yoksa Max mi? Ben şimdilik Max'i açıyorum. Daha iyi şeyler, yani daha farklı şeyler bilenler varsa, karakter açma şeyi falan bilenler varsa lütfen yorumlarda göndersin. Görüşmek üzere. Bay bay.